Allah'ım, zor belâ ile karşılaşmaktan, kötü akıbete uğramaktan, kötü kader ve hükme uğramaktan, düşmanların sevinmesinden sana sığınırım. Allah'ım, zor belâ ile karşılaşmaktan, kötü akıbete uğramaktan, kötü kader ve hükme uğramaktan, düşmanların sevinmesinden sana sığınırım. Allah'ım, zor belâ ile karşılaşmaktan, kötü akıbete uğramaktan, kötü kader ve hükme uğramaktan, düşmanların sevinmesinden sana sığınırım. Allah'ım, zor belâ ile karşılaşmaktan, kötü akıbete uğramaktan, kötü kader ve hükme uğramaktan, düşmanların sevinmesinden sana sığınırım. Allah'ım, zor belâ ile karşılaşmaktan, kötü akıbete uğramaktan, kötü kader ve hükme uğramaktan, düşmanların sevinmesinden sana sığınırım. Allah'ım, zor belâ ile karşılaşmaktan, kötü akıbete uğramaktan, kötü kader ve hükme uğramaktan, düşmanların sevinmesinden sana sığınırım. Allah'ım, zor belâ ile karşılaşmaktan, kötü akıbete uğramaktan, kötü kader ve hükme uğramaktan, düşmanların sevinmesinden sana sığınırım. Allah'ım, zor belâ ile karşılaşmaktan, kötü akıbete uğramaktan, kötü kader ve hükme uğramaktan, düşmanların sevinmesinden sana sığınırım. Allah'ım, zor belâ ile karşılaşmaktan, kötü akıbete uğramaktan, kötü kader ve hükme uğramaktan, düşmanların sevinmesinden sana sığınırım.